Bu bölümde sizlere Fusion içerisinde bir solid datanın nasıl kavis e, işlemlerine tabi tutulduğunu e, göstermeye çalışacağım. Bir yine dikdörtgen çizdim. Derinliğini verdim. OK butonuna basıyorum, çıkıyorum ve burada bakınız Modify panelinde Fillet komutu bulunuyor. Fillet komutuyla herhangi kenarı işaretlediğimde artık bu kenarlara kavis verebiliyorum. Buradaki ok işaretini kullanabilirim ya da buradan değer belirterek bu işlemi gerçekleştirebilirim. Şimdi fillet komutunda çok e, detay var, varyans var. Dolayısıyla bunlardan sadece ben en basitlerini anlatıyorum burada. Radius type'a baktığınız zaman farklı uzantılarda da özellikler var. Bir kenarı daha derin, bir kenarı daha az şeklinde bir seçenek de bulunuyor. E, teğet yöntemlerini değiştirebilirsiniz. E, ve alt tarafta köşe birleşimlerinde nasıl bir e, görüntü oluşacağını yine buradan e, belirtebiliyoruz. Bir pencere içerisinde birden fazla e, farklı kavisle çalışabilirsiniz. Şimdi burada on beş var. Ben mesela buraya tıkladım. Şu kenarı seçtim ve buraya da farklı bir kavis mesela on verdim. Bakın tabloda görebiliyorsunuz. OK butonuna bastım. Tek bir fillet komutu içerisinde birden fazla noktada farklı ölçülerde kavis verme işlemini gerçekleştirmiş oldum. Modify panelinde bulunuyor. F kısa yol tuşuyla parçanın üzerine istediğiniz kavis işlemini verebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken nokta e, kavis ölçüsünün parçadan yüksek olmaması lazım. Yani parçanın e, kenarıyla biraz uyumlu olması gerekiyor. Aksi takdirde ekranda göreceğiniz üzere hata mesajı verecektir. Buradan OK butonuna basıp çıktıktan sonra tekrar timeline üzerinden Edit Feature özelliğini kullanmak suretiyle e, tekrar geri gelip düzenlemeleri gerçekleştirebiliyoruz.